Amerikan Hava Kuvvetleri'ne arkadaşlar. Merhaba, ben geldim, asker olmak istiyorum. <laughs> Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bizim olduğumuz eyalet için ilk başta şunu soruyorlar. Green Card'ın ya da şöyle söyleyeyim, Amerikan vatandaşlığın ya da Green Card'ın var mı dediler. Bunu söyledikten sonra bana dedi ki bir yazılı sınav var, buna girmen lazım. Eğer bunu geçebilirsen bir süreci başlatırız. Hiç önemli değil dedi. Konaklamayı biz veriyoruz, yeme içmeyi biz veriyoruz demedi, ordu veriyor dedi. Konaklamayı ordu veriyor, yeme içmeyi her şeyi ordu veriyor.
Mevcut
Ayrıca de minimum 2500-3000 dolarda maaş veriyoruz. Ve bu maaş olduğu gibi sizin cebinize kalıyor.
Çünkü yemenizi, içmenizi, her şeyi.
Yeme, içme, ulaşım her şey orduya ait arkadaşlar. Maaş yattı ya, direkt maaş sizin. Ne isterseniz yapın. Herhangi bir şey düşünmeniz gerekmiyor.
Örnek verecek olursak onların da belirlediği bir eyalette bu görevi yaparsanız diyor ki size yılda 50 bin dolar bonus vereceğiz. Yani yıllık 50 bin doları bölüyorlar 12 aya, 12 aylık aylık maaşınızda bunu ekstradan yatırıyorlar.
Yan hakları çok fazla. Hani tek başına 2500-3000 dolar çok bir şey değil gibi duruyor ama yan hakları hesaba katınca aslında 10.000 dolar kazanıyormuş gibi oluyorsunuz.
Ama tabii şunları söyleyelim. Özel sigortanız oluyor. Benefit olarak ekstra üniversite okuma hakkınız oluyor Amerika içerisinde.
Devlet karşılıyor.
Belirli. Daha sonrasında daha düşük kredilerde ev ya da araba kredisi alabilirsiniz. Aileli insanlar, yani örnek veriyorum çocuklu insanlar çok yapabileceğini düşünmüyorum ama karı koca olarak yapacak insanlara da konaklama, lojman sağlamak.
5 yıl vesaire neyse. <clears throat> Oradan ayrıldıktan sonra siz yine o evraklarla normal düşer sivilde çalışabilirsiniz. Yani siz oyla da sivil hayatınıza devam edebiliyorsunuz ve bunun karşılığı var. Şunu söyleyeceğim. Belki duymuşsunuzdur. Amerika halkı orduyu çok seviyor arkadaşlar. El üstündesiniz, bunu bilin. Size sahip çıkıyorlar, saygı duyuyorlar, selam veriyorlar, konuşuyorlar. Ordularına sahip çıkıyorlar arkadaşlar. Böyle hızlı geçiş, fast track'ten falan geçiyorsunuz, sıraya girmiyorsunuz. Aklınıza ne gelirse.